Got me fucked up. Got me fucked up. Got me fucked up. Got me fucked up. Got me fucked up.
Arkadaşlar ben EURO.
Yok baba.
Arkadaşlar bugün insanları Brookhaven'da trolleyeceğiz. Bu avatarla trolleyeceğim arkadaşlar. Merhaba demeyi unuttum lan. O zaman sepetlerimizle hadi yapalım şu işi. Birini gözüme kestirdim. Hadi hadi hadi. Allahu Ekber. Yaşasın ırkımız, ne alaka bilmiyorum ama oldu. Evet devam, hadi hadi yaparım. Arkadaşlar aa! Başarısız kurtulmayı başardı. Ben de yine avatarımı değiştireyim. Bu avatar devam ki, hadi bakalım. Seni sevdim, gel bakalım buraya. Hadi evleri de hazırlayalım, tamam. Hadi bakalım. üç, iki, bir, hadi. Hadi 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 hadi. Allah. Ve işte hayır, olmadı değil mi? Olmadı mı? Oldu. Evet. Arkadaşlar bu kız aslında iyi ha öyle. Hayır hayır, o anlamda değil. Hep trollerden kurtuluyor anlamında. Kaçırma zamanı. A F K olduğu için kolay. Artı bir. Merdiven troll zamanı. Oğlum arkadaşınız kaçıyor. Aa, sıkıştı.
This is Elon Musk.
Gel lan buraya. Lan.
Baba benim böyle bilinsin.
Eee Brookhaven. Aha yine sıkıştı. Aa yine sıkıştı oğlum, şaka gibi.
Stop!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oku oku. Bildiğin bütün duaları oku. Yoksa düşersin.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomuz bu kadardı.